Yardım bekleyen personel için hazırız.
Hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Kaptan.
Hoş geldiniz.
Çok teşekkürler.
İlimizde sağlık hizmetlerini daha da yukarıya taşıyacak önemli bir hizmeti halkımızın istifadesine sunmuş durumdayız. Ambulans helikopterimiz Sivas'ımızda hizmete başlamış durumda. Sadece Sivas'a, ilimize hizmet etmeyecek, aynı zamanda Tokat'ın tamamına, Giresun'un bir bölümüne, yine Erzincan'ın bir bölümüne de hizmet etmiş olacak. Sivas geniş bir coğrafya. Coğrafi olarak Türkiye'nin ikinci büyük ili. Acil vakalarda hastalarımızı hastanelerimize yetiştirmekte biraz zorlanıyorduk. İnşallah bu hizmet sayesinde acil vakalarda hastalarımız çok daha hızlı bir şekilde hastanelere yetiştirilecek ve belki de böylece birçok can kaybının da önüne geçilmiş olacak.
Ambulans helikopterimiz şehrimize hayırlı uğurlu olsun. Son 20 yılda şehrimizde her alanda, sağlık alanında önemli yatırımlar oldu. Bugün hastane sayısından yatak kapasitesine, ameliyathanelerden yeni modern tek kişilik özel hastane ayarındaki hastaneleri şehrimize birer birer kazandırdık. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışı gereği insanımıza hizmet edecek her projeyi şehrimize kazandırmanın gayreti içerisindeyiz. Bunun mücadelesini veriyoruz ve bugün de inşallah ambulans helikopterimiz artık Sivas'ın, Sivasların ve Sayın Valimizin dediği gibi bölgenin hizmetinde olacak. Kazasız belasız inşallah Sivas'ımıza hizmet edecek. Sağlık Müdürlüğümüzün şahsında tüm ekibine teşekkür ediyoruz. İnşallah Sivas'a hizmet noktasında ne lazımsa, ne gerekiyorsa hep birlikte kazandırmaya devam edeceğiz.
Doktorumuz, teknisyenlerimiz, sağlıkçılar.
Yani geri gelen yani. Tamam.
Günde 10 gün bakımı çalışıyoruz Sayın Valim.
Sabah başlıyoruz işte. 14 bölgede şu anda TUSAŞ'ın 4 bölgede. Öncelikle Sivas olmak üzere tüm civar iller dahil hepsine hizmet vereceğiz inşallah. İki.